Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben spor hekimi uzmanı Doktor Gürhan Dönmez. Doktor Bu Ne kanalında gündemdeki sporcu sakatlıkları ile ilgili analizler yapıyorum ve bugün de bir son dakika gelişmesiyle aslında sizlerle birlikteyim. Aslında konuyla ilgili üç dört tane video çekmiştik daha önce ama dün akşam konseyde konuşulanlar sonrasında Barış'ın aldığı bir karar var ve bununla ilgili yorumlarımı sizlerle paylaşacağım.
Ayağımı bir de ayağımı kırdım.
Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var.
bir. Barış gerçekten beklenenden erken dönebilir mi? iki. Dönerse bunun riskleri ne olur? Onları konuşacağız. Ama önce her zamanki hatırlatmayı yapalım. Gelişmeleri daha yakından takip edebilmek adına kanalıma abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz yaklaşık on iki gün kadar önce Barış sol dizinden bir sakatlık yaşadı ve sakatlığın ilk analizini yaptığım videomda bu sakatlığın muhtemelen bir sol diz iç yan bağ problemi olduğundan bahsetmiştim ki zaten sonrasında Acun Ilıcalı benim bu söylediklerimi teyit edecek şekilde konuştu.
Çünkü bir kırık yok. Ee, ama e, bağlarda bir zedelenme söz konusu.
Dahası dizine üç hafta kadar süreyle yük bindirilmeyeceğini söyledi ki ben de bunun olası bir kemik iliği ödemine bağlı olduğunu anlatmıştım size. Sonrasında Barış'ın hem konseylerdeki oturuş pozisyonu, işte yürüyüşü, hatta voleybol maçındaki işte basamaklara çıkışı, kendi ifadelerinden anladığımız kadarıyla iyileşme sürecinin beklenenden daha bile iyi gittiğini gördük aslında. Hatta son videomda Gençler'de çalıştığım dönemde benzer bir sakatlık yaşayan kalecimiz Johannes Hoff'un sakatlığını da anlatmıştım size hatırlarsanız. Yine dizinde çok yoğun bir kemik iliği ödemi olmasına rağmen on beş gün sonra lig maçı oynatmıştık Hoff'a. Bundan biraz bahsetmiştim. Şimdi dün akşam benim de çok beklemediğim bir şekilde Barış oyunlara erken dönmek istediğini, üç haftayı beklemeyeceğini, hatta gerekirse her türlü riski de göze aldığını söyledi.
Ah, yakında oyunlara dönmeyi planlıyorum. Tahmin ettiğimden daha hızlı bir iyileşme süreci geçirdim. Kendimi deneyeceğim, bakacağım. Ee, erken de döneceğim, bir risk alacağım kendim için. Ee, erken dönüp başıma bir şey gelirse bunun sorumluluğunu da kabul ediyorum.
Açıkçası bugüne kadar bu on on iki günlük süreçte ben hep Barış'ın sakatlığı ile ilgili daha olumlu, pozitif yorumlarda bulunmuştum. Evet, on gün dolmadan koltuk değneğini bırakması, ağrılarının azalması, yürüyüşün normale dönmesi olumlu gelişmeler. Ancak dediğim gibi üç haftalık bir yük vermeme süreci öngörülen bir sakatlıkta Barış'ın üç hafta dolmadan parkurlara ki durağan oyunlar dahi olsa bunlara katılmayı düşünüyor olması aslına bakarsanız bizim açımızdan bir risk. Şöyle ki Barış'ın İç yan bağındaki, yani dizin iç tarafındaki bu bağ problemi muhtemelen bu iki haftalık süreçte bir hayli toparlamıştır ki zaten Barış'ın ilk günlerdeki hareket kısıtlılığının tamamen geçmesi, yürüyüşün neredeyse normale yakın hale gelmesi, dediğim gibi konseyde dizin tam bükerek oturabiliyor olması, dizinde herhangi bir güvensizlik, boşalma, emniyetsizlik hissini tariflemiyor olması bu iç yan bağdaki problemin artık tamamen ya da hemen hemen iyileşmiş olduğunu bize düşündürüyor. Ancak yine de Barış iyi bile hissediyor olsa Survivor'daki bazı parkurlarda özellikle ani durma, yön değiştirme gerektiren hareketlerde iç yan bağ dizin sabitliğini sağlayan bağlardan biri olduğu için bu konularda Barış'ın sorun yaşayabileceğini düşünüyorum. Yalnız asıl risk ise Barış'ın dizindeki bu bahsettiğimiz kemik iliği ödeminin iyileşme süreciyle ilgili. Çünkü muhtemelen Barış'ın dizinde femur kemiği dediğimiz bu kemikte bir kemik iliği ödemi söz konusu ki bunu aslında bir önceki videoda bahsetmiştim. İpana'nın reklamı vardı hatırlarsanız. Yumurtanın bir tarafını fırçalayıp bir tarafını fırçalamıyorlardı. Fırçalanmayan taraf böyle daha zayıf kalıyordu. Gerçekten de Barış'ın dizinde bu kemik iliği ödemi olan tarafın aynen yumurtanın fırçalanmayan tarafı gibi daha zayıf kaldığını ve özellikle Survivor'da o tarz parkurlar çok sık var. İşte yukarıdan düşme, dizüstü sıçramalar gibi o tarz aktivitelerde bu zayıf kalan kemik iliği ödemi olan dokunun o yükü taşıyamama ve uzun vadede bir nevi kıkırdakta erime yaratma gibi bir komplikasyon gelişebilme durumu söz konusu ki Barış'ın duruma göre bu parkurlarda ağrısı olabilir. Evet, ben daha önceki videomda bahsetmiştim. Bizim benzer bir sakatlık yaşayan kalecimiz Johannes Hoff iki haftada e, maç yapabilir hale gelmiş ama bunlar zaman zaman çok ekstrem vakalar. Açıkçası Acunılıcalı işte Barış'a dört altı hafta kadar onu bekleyebileceğini, hatta altı haftaya kadar bu süreyi uzatabileceğini söylemişti. Ben olsam Barış'ın yerine evet e, şu anda parkurlardan çok uzak kalıyor olmak, hatta atışlarının bozuluyor olması hem fiziksel anlamda hem de atış anlamında onu e, geriye düşürüyor olsa da yine de sakatlığının e, yarışmanın kalan sürecini düşünecek olursak daha önemli bir şekilde iyileşmesi gerektiğini düşünüyorum ve o yüzden ben Barış'ın yerine olsam en azından birkaç hafta daha beklemeyi tercih ederdim. Çünkü böyle bir risk var mı? Var. Hatta hatırlarsanız bundan birkaç yıl önce yine benzer bir durumda Survivor doktoru Metin Kuş benzer bir yarışmacı dizinde gelişen bir stres kırığı nedeniyle yarıştan diskalifiye etmişti. Tam olarak elbette onun içeriğini bilmiyorum ama benzer bir problem olarak bunu düşünebiliriz. Ki o dönemde yarışmacı, adını hatırlamıyorum şimdi, inisiyatif kullanıp yarışmaya devam etmek istediği halde Doktor Metin Kuş demişti ki ben buna izin veremem.
Abi benim ağrım yok. Ağrım olsa ben sana diyeyim ki Metin abi tamam devam edemem diyeyim. Bırak ben gidebildiğim kadar yere gideyim. Eğer gerçekten benim ilerisi için sağlık sorunum olursa ben sana diyeyim ki Metin abi bak ben devam edemiyorum. Sen bana güvendin. Ben de sana verdiğim sözü tutacağım. Hani devam edemiyorum, yerde bırakayım.
Emin. Sen bir tane.
Muhtemelen Survivor'daki doktorlar da benim tahminim elbette gerekli uyarıları yapacaklardır Barış'a ama e, sanki birkaç hafta daha beklemesi daha uygun olacak gibi görünüyor dışarıdan bakınca. Çünkü Barış parkurlara katıldığında bu kıkırdaktaki artan basınç orada bir kanlanma bozukluğuna sebep olacak olursa uzun vadede dizinden daha ciddi problem yaşama riski de var. Bakalım, ben de merakla takip ediyorum gelişmeleri. Umarım Barış kendiyle ilgili en doğru kararı verir ve en kısa zamanda en doğru bir şekilde, daha doğrusu en kısa zaman demeyelim, en doğru zamanda parkurlara sağlıklı bir şekilde döner. Tekrar hatırlatmış olayım. Benzer içerikleri daha fazla hazırlayabilmem için e, lütfen e, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine sorularınız varsa, yorumlarınız varsa yorum bölümünde bana iletebilirsiniz. Görüşmek üzere.